Evet. Yeni mallar geldi. Kibilay Peynircioğlu Genel Koordinatör. Sen! Ya papucumun genel koordinatörü bu nereden çıktı ya? Delil kalmasın. Evet. Güzel. Aa, bu da Fatoş Hanım'a gelmiş. Ne? Yayın müdürü mü? Arkadaşlar yayın müdürüyle yayın yönetmeni birbirine nasıl karıştırılır ya? Burada bir tek müdür var, o da benim. Hemen yırtıyorum. Delil kalmasın. Ay çok cizil bu ya. Ne kadar sevimli. Çok cizil. Hemen ayırayım bunu.
Sabahın köründe kim aldı bunları aşağıdan ya? Burhan abi.
<laughs> Günaydın canım. Yılbaşı hediyeleri yağıyor yani. Ama ismime değil, titrime. Bak canım kardeşim, bundan ders al. Gitara mitara takılmayacaksın. Adam olacaksın, bir yerlere geleceksin, mevki sahibi olacaksın.
Abi bana sormadan niye paketleri alıyorsun aşağıdan?
Sana da iyilik yaramıyor ya. Allah Allah. Annem derdi ki bir çocuğa bir de köylüye yüz vermeyeceksin. Çünkü de beni çıkarlar.
Ya paketleri dağıtmak benim görevim.
Ya ben kendimi yere aldım. Sen de diğerleri dağıt işte. Ne var bunda? Ne var?
Ay inanmıyorum ya. Giyim firmaları bu sene kıl bana galiba. Ya neler neler gelirdi, bu sene çöp yollamıyor kimse.
Ay çok çizil. Ay çok çizil.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.